Çak, çak oğlum, çak.
Yapıyor.
Çak, hadi. Çak. Hey. Çak. Ver patini, patini ver. Aferin. Ver patini. Patini ver. Aferin. Öbür patini ver. Öbürünü ver. Öbür patini ver. Öbürünü ver. Öbürünü versene sen bana. Versene öbürünü. Öbür patini ver. Oyun istiyor. Ver patini. Patini ver. Patini ver. Patini ver. Patini ver. <laughs> Aferin. Aferin. Ver. Ver. Aferin. Merhaba. Oyun istiyorsun sen. O kadar da değil, tamam. Oyunu şeye çevireceksin sen. Tamam. Git hadi tut.
Suyunu çıkaracağım.
Tut. Git. Hadi git getir. Git getir onu bana. Git. Al da gel onu. Oyunu bozacak şimdi vallahi. <laughs> Şeye çevirecek şimdi bu. <laughs> Tamam. Oyunu bozacak şimdi. Hadi gelse de gitsek artık ya.
Evet değil.